Hacı Bitcoin hakkında da yeni videolar bekliyorsun, sorular soruyorsun. Bu arada TikTok'ta da varız biliyorsun. Bitcoin hakkında sana ekstradan bir şeyler hazırlayıp da canını sıkmaya çalışmıyorum. Bak 2-3 hafta önce 20'den 30'lara çıktı. Şimdi tekrar 20'lere düşmek için kıvranıyor. Çünkü adam oradan karını aldı. Düşecek tekrar 20'lere kadar. Bunu da göreceksin. Yani 2000 bizim için şu anda biz beklemedeyiz. En az bir sene daha bekleyeceğiz. Yani 2024'ün Mart'ına Nisan'ına kadar bekleyeceğiz. Çünkü ondan sonra asıl boğa muhabbetinin başlayacağını biz biliyoruz. Umarım sen de biliyorsundur. O yüzden çok fazla oralara takılma. Nasıl ki sana daha önceki videolarda böyle böyle dedik, 60-70 binler, bunun 100-120'si yok şu an için. Bir 20 binleri görmemiz lazım. Şu anda da öyle aşağı yukarı adamın bankada kaybettiğini Bitcoin'de kazanmaya, yani Bitcoin dediğim coin piyasasında, kripto piyasasında kazanmaya çalıştığı bir zamanı geçiyoruz. Görüyorsun ne olup ne bittiğini. Bizim ayrıyetten sana akıl vermemize gerek yok. Bizi takipte kal, bizim hakkımızda. En azından o ilk baştaki 15-20 videoyu insanlara tavsiye et ki insanlar o videoları bir seyretsinler. Bitcoin'in ne olduğunu, o mantığın ne olduğunu bir görsünler. Rica ediyoruz senden. Yani çünkü bakın ne kadar çok bilinçli bu piyasada vakit geçiren insan olursa o kadar çok hayal kırıklığı olmayan bir platform olur. İnsanların direkt oynayamadığı. Çünkü şu anda birileri bir şeyle oynuyorsa, hani kaldıraç muhabbeti salladık yukarı, sen oraya çıkarken biz aşağıya bir vurduk, sen orada öyle sap gibi kaldın. Bilinçli olursa oraya çıkmama ihtimali çok daha fazla, anladın mı? Herkes kafasına göre kaldıraç muhabbetine gidemez. O yüzden piyasanın bilinçli olması, ha kripto bu dünyanın geleceğidir, bu kesin. Ama o yüzler, 150 binler muhabbetleri Mart'tan sonra başlayacak. 2024'ün Mart'ından sonra. En azından ABD seçimlerini göreceğiz ondan sonra. Mart, Nisan artık neyse. Anlatabiliyor muyum? Bunu göreceğiz mutlaka. O yüzden kriptoda herhangi bir şey yapma. Elinde kağıt varsa 000 Luna gibi, bizim enişte gibi 0.000 bulduysa bile hiç fark etmez. Bekle. Hiç dursun orada, bir zararı yok sana. Ettiğin zarar zaten bitti. Pepe'de aynı muhabbetler var biliyorsun. Bir sallıyor, bir de aşağı yukarı sallıyor. Seninle oynanmasına müsaade etme. Lütfen. O bizim önceki videolarımızı seyrettir. İnsanlar biraz bilinçlensinler lütfen. Kriptonun ne olduğunu biz Garaj Tayfa Teknoloji Platformu elimizden geldiğince bildiklerimizi sana aktarmaya devam edeceğiz. Bitcoin hakkında da bildiklerimizi seninle paylaşmaya devam edeceğiz. Dediğimiz gibi TikTok'ta varız. YouTube'da Garaj Tayfa varız. LinkedIn'de varız kurumsal olarak da. ytugaraj.com dijital sayfamızı takip edebiliyorsun. Gartek LTD öyle.
Instagram'da varız, Twitter, her yerde varız. Bilgisayarla uğraşan tuhaf tipleriz. Kripto da bizim işlerimizden bir tanesi. Siber güvenlik, yazılım, donanım hepsinde varız. Ekip işiyiz. Ekiplerle, yani bilgisayar konusunda kendi kafalarına göre takılan insanlarla bir aradayız. Vakit geçiriyoruz. Bildiklerimizi sana aktarıyoruz. Olay bu. Takipte kal, bizimle kal. Peace kal.